Yiğit olanın lokması cana azıktır beyler. Kimse bana söylemesin buna yazıktır beyler. Soyu soysuz olanın sütü bozuktur beyler. Bunların soyu bozulmuş Türkiye düşman göbekten. Bu hesaptır, bu hesaptır sorulmalı Apo denen köpekten. Kan istediniz canlardan, bitmedi inadınız. Oğuz size yar olmadı, bu düz idi adınız. Senelerdir bu vatanın ekmeğini yediniz. Suyunuzu keseceğiz, suyunuzu keseceğiz dağlardaki gölekten. Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. İhanete yar mı olur? İhanete yar mı olur yüce dağların karı? Üstünüze zalım geldi bu senenin baharı. Deli poyraz gibi vurdu öksüzlerin kaharı. Eğleneceksiniz, eğleneceksiniz beyler ince ince elekten. Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. Dağlar, taşlar, bu ovalar bilin ki Türk'ün yurdu. Aslımız insan neslidir. Türk'e semboldür kurdu. Soyu Ermeni olanlar nereden bilecek Kürdü? İhaneti, ihaneti seyreyleyin perdedeki delikten. Bu hesap sorulacak Apo denen köpekten. Feryat eylemez mi sandın yavrusuna bir ana? Sizler doymak bilmediniz akıttığınız kana. İnsan olan cana kıymaz. Nasıl kıydınız cana? Anası nenni söylerken kan damlıyor belekten. Bu hesaptır, bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. Alperenler, Alperenler şehadeti ses verirken çağrına, İbrahim'in delileri nişan oldu bağrına. Mehmetçikler şehit düştü bu vatanın uğruna. Vatan mı istediniz lan? Vatan mı istediniz lan beşikteki bebekten? Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten.
Hainlerin yaptıkları yanlarına kalır mı? İhanetin affı olmaz, sizi millet salar mı? Vatan, vatan şehitler toprağı, seni toprak alır mı? Boynuna urgan dolayın, boynuna urgan dolayın, sağlam olsun ipekten. Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. Başı bozuk yaylalarda bol keseden savurdun. Ne dinin var, ne imanın, sen ne biçim gavurdun. Hem korkaksın hem zavallı, zoru gördün kıvırdın. Urgan bile dava eder, urgan bile dava eder boynundaki ilmekten. Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. Şehit analarının gözündeki yaş bitsin. Vatanımın üstünden kara bulutlar gitsin. Asın kardeş bu iti, asın kardeş bu iti, şehitler rahat etsin. Bu sefayı, bu sefayı deli oldu senelerdir demekten. Bu hesap, bu hesap, bu hesap sorulacak Apo denen köpekten.